Herkese merhaba sevgili dostlar. Şöyle bir genel durum videosu çekelim istedim. Hem de bu bakımını yaptığımız kuşun durumu hakkında size bilgi vereyim. İlk olarak artık ben yemlerime şöyle bir çözüm buldum. Bu kurtlanması, ondan sonra kepek yapması için şöyle paketler, poşetler aldım. Şöyle büyük, yaklaşık içine beş kilo kadar falan yem sığıyor. Onları böyle dolduruyorum. Paketliyorum ağızlarını koli bandıyla. Ne hava alıyorlar ne bir şey. İhtiyacım olduğu kadarını kullanıyorum. Hem bu şekilde de daha az yer kaplıyorlar. Ayrıca böyle yine foluklarımızı hazırladım. Burada yuvada temizliklerine bakalım. Bir eksik takılacaklar var mı? Onlara bakalım istedim. Hadi bakalım şimdi teker teker biraz yuvaları gözetleyelim. İlk olarak buradan başlayalım. Bunu böyle ayırdık artık. Bunun yem kırması gerekir. Şöyle alalım bir saniye. Şöyle aşağıda gösterelim. Yem kırması gerekir. Bakıyorum. Şöyle yem kırmıyor. Bunun deseni çok güzel oldu. Göz taraflarına falan bakar mısınız? Kafasının arkasından siyah dönüyor. Üzerinde de bir mavilik var. Bu yem kırmış mı? Şu an herhangi bir şey görünmüyor. Bu yuvamıza gelirsek dostlar, biliyorsunuz bu bir tane yumurtayı kırmıştı. Korktum vallahi Allah için. Bakalım şöyle bir rahatsız edelim. Şuradan ikisi yine yuvalıkta. Ana erkek yatıyor kuluçkaya. Evet, herhangi bir yumurtayı kırmamış. Şu an iki tane yumurtası var. Bugün bir tane daha gelir diye düşünüyorum. Buraya gelecek olursak bunların maşallah var, çok iyi anlaşıyorlar. Çiftleşmeye çalışıyorlar. Yine mamalarını yaptım verdim. Bugün ne verdim mamada onu da kısaca size söyleyeyim. Beyaz turp, kırmızı turp, havuç. Dostlar burada herhangi bir faaliyet var mı? Yok. Ama istek var. Ona inanıyorum. Ayrıyeten kuşlarımıza da eşe attık. Ya şu çok ağır tüye girdi. Burada da yine bütün kuşlarımız hemen hemen tüye girdi. Eşe atılanlar hariç. Hep eşe atılanlar da tüyde olanlar var. Evet dostlar, bunlar da yuvada bayağı aktifler. Bakar mısınız, hiç yuvalıktan çıkmıyor. Burada artık yavaş yavaş yemeğe düşmeler, yuvadan atlamalar başladı. Kırmızı göz albinomuz hiç yuvaya girmiyor. Ben de ellemiyorum. Bu yavrumuz canı isterse giriyor, canı isterse girmiyor. Bakın şimdi tekrardan bakıyorum. Kuş erkek. Bunun cinsiyeti ne kadar oynadı ben anlamadım. Şöyle biraz rahatsız edelim. Ondan sonra yavrularımızı çıkartalım. Şöyle alalım artık, o da ne yaparsa yapsın. Evet, atladı zaten. Şunu nasıl koyayım? Şöyle koyayım. Şunu da şöyle bir aşağı alalım.
Ki kaçmasınlar. Evet dostlar, yavrularımız büyüyor. Evet, şimdi buradaki o baktığımız, elle beslediğimiz yavrular maalesef yavru. Bu baktım bu sabah ölmüş. Bunun maşallah var. Bir tane daha albinomuz geliyor. Bunu atalım buraya. Sen geç bakalım. Burada kursak dolu bilezik. Bunda bilezik var. Bu da çok güzel bir renk olacak. Beyazlı, mavili, kırçıllı bir şey olacak. Şöyle yukarı kaldırayım, daha rengi anlaşılsın. Bir maşallahınızı alırız. Ondan sonra sıkıntı oluyor. Muhtemelen de sen dişisin. Bir tane burun deliği kapanmış. Onun bir çaresine bakmam lazım. Evet, şunu da şöyle atalım. <clears throat> Sen gel bakalım küçük canavar. Bu anne olacak. Yok, bu muhtemelen kimin yavrusu bilemedim. Bu ağızda bayağı sıkıntı oldu. Şöyle bir yakından çekelim. Karabenek mi var? İnşallah öyle bir şey yoktur. Yoksa bizi bayağı uğraştıracak gibi duruyor. Buna bir bilezik takalım. Şöyle bir dondurayım. Bileziğini takalım dostlar. Sonra devam edelim. Evet dostlar, bileziğimizi taktık. Ölen yavrunun bileziğini taktım buna, dört numarayı. Şöyle gösterelim. Şimdi bunu yerine koyalım. Fazla işkillenmesin. Dostlar böyle mutlaka folluklarınızı artık belli bir süreden sonra dallara atın. Çünkü neden? Hem anne yer hem de yavrular bunlarla oynarken yem kırmayı daha rahat ve çabuk öğreniyorlar. Ya mutlaka atın ve yuvalık temizliklerine çok dikkat etmeniz lazım ki ileride hastalıklarla karşılaşmayın. Şimdi burada ikisi de aşağı içeride. Bakalım şöyle bir. Evet, yavrularını besliyorlar. Bunu rahatsız etmeyelim. Aa, çok kötü oldu. Şunu çıkartalım bakalım, siz gelin. Bir tane yavru burada ölmüş. Ezilmiş muhtemelen. Şöyle yaralayalım bunu. Kursağı dolu. Niye böyle oldu bu? Ezilmiş dostlar bu. Çok üzüldüm. Artık vallahi yavruları göstermeyeceğim. O duruma geldim yani. Bu kadar zayiat olamaz ya bir ağızda. Buna bileziği var. Bunu da şöyle atalım. Şuna bakalım bileziği var mı? Bunun bileziği yok. Buna bir bilezik takalım. Bunun da muhtemelen yoktur. Buna da takalım. Evet, şimdi ben yeniden şunlara bir bilezik takayım. Evet dostlar, bunlara da bilezikleri taktık. Şurada. Bir tanesi. Maşallah hepsi çok hareketler ama çok üzüldüm ya. Bunu da bilezik duruyor. Buna da hepsine bileziğini taktık. Bunları da yerlerine koyalım fazla şekillendirmeden. Şöyle.
Evet, burada işte şunun tipe bakar mısınız? Maşallah. Artık bunu da hepsini attık yanına. Burada akıllı emlik vardı. Koyduğumdan beri hiç akıllı emlikten yemek yememiş. Ben de böyle bir şey düşündüm. Aldım koydum, bakalım ne olacak ama çok fazla yemek yediğini görmedim. Evet, burada yine paşamız var. Paşanın yine dişisi yuvaya girip çıkmaya başladı. Bence bunlardan bir haftaya falan devam eder gelir bir şeyler. Buraya gelecek olursak şöyle bir şey var. Burada çok fazla hareketlilik var. Yuvada çok fazla vakit geçiriyor. Yuvadan takır tukur sesler geliyor. Bakalım beraber. Bunlarda bir şey yok ama. Şöyle bir şey var. Çiftleşemiyor gibime geliyor <clears throat> erkek ama şu alttaki çiftimizle bu çiftimizle aynı sıkıntı vardı. Ama maşallah hepsi altıda altı yaptılar. Yuvalıkları doldurdular. Burada müzmin bekarımız var. Kendisi bekliyor. Buraya taşımamız bunu iyi oldu. Gayet başarılı bir şekilde yuvaya da alıştı. Şimdi gelelim buraya. Buradaki sürprizler bakalım ne var. Şu anneyi bir rahatsız edelim. Aslanımızın hop çıktı. Şöyle beraber alalım. Bugün evet büyük sürprizimiz asıl burada. Şöyle aldık. Evet dostlar, bakın bebeğimiz büyüyor. Çok güzel bir şey olacak. Gayet sağlıklı. Herhangi bir sıkıntısı yok. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bugün diğer yumurta çıkmaz, aralarında üç gün var. Şöyle ikiye bakayım. iki neredesin? Herhangi bir ses vesaire yok. Fazla oynaşmadan şöyle yavrumuzu koyalım. Bunu da yerine yerleştirelim. Şimdi donduracağım burada çünkü kapak yok. Evet dostlar, şimdi bunları da eşleştirdim. Bunların bize geçen pazartesi günü geldiler. Bir sekiz gündür ayrılar. Erkek bayağı şey aktif. Dişi hep kendini kaşıtsın, başka bir şey <laughs> yaptığı yok. Ama bunlardan bir hareketlilik bekliyorum. Bakalım ne olacak. Hayırlısı Allah'tan. Bunun yanına da bunu attık. Erkek biraz alışmaya başladı, bastırıyor gibi. Ama dişi, dişi, dişi inşallah olacak ya bir şeyler. Çünkü yumurtlamaya meyilli hayvanlar. Daha önce altı tane yumurta yaptı bu. Şimdi gelelim buradaki çılgınlarımıza. Baba besliyor. Sen merhaba. Burada duruyorlar. Evet, şöyle hep beraber inşallah. Burada bir sıkıntı yoktur. Evet. Bunlar renklerini almaya başlamış. Şöyle alalım bir tane. Aa, şunun renginin güzelliğine bakar mısınız dostlar? Şöyle burada da bilezik takılacaklarımıza takalım. Nedir ne değildir. Şimdi şurayı da kapatalım. O arada siz kuşlara bakın.
Evet dostlar. Şunu da şöyle attık. Buraya gelelim. Bunun rengi belli olmaya başlamış. Bu ne gelecek? Bu kimin yavrusu? Bu jumbo olabilir dostlar. Bu şeyin yavrusu olabilir. Şurada aslanla diğerinin. Bu muhtemelen de onun yavrusu. Bu da onun yavrusu mu bilmiyorum ama şimdi bunların hepsine bilezik takalım. Tüylenmeye başlamışlar. Şu niye böyle duruyor? Sen niye böyle duruyorsun? Boynu bükükler. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Evet, burada bir, iki, üç, dört, beş tanesine bilezik takabiliriz. Ben bir şu bilezikleri takayım. Hemen dönüş yapalım. Evet dostlar, hepsine taktım bilezik. Renklerde sarılar geliyor, maviler. Şu bakalım ne olacak. Şu ikisi bayağı jumbo ayarında oldular. Şimdi nerede? Bu anneyi bir çıkartalım. Evet, kırık kapımızı alalım. Şöyle yerine artık koyalım. Bana diyorlar ki niye şeylere, çeklere falan da bilezik takıyorsun? Dostlar, ben üretimhanemde kaç tane kuş çıktığını bu sezon görmek istiyorum. Bakalım kaç kuşa yardımcı olabilmişiz. Evet, manyaklıkta sınır tanımıyor. Çık şuradan. Çık şöyle. Evet. Şimdilik durumlar bu şekilde. Bakalım ne olacak. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın. Ha, aklıma gelmişken söyleyeyim. Instagram sayfamızı açtık. Karnaval A V M Hobi. Videonun başında söyleyecektim, unuttum. Her seferinde kendimi hatırlatıyorum ama bu işlere girince unutuyorum. Instagram adresimiz Karnaval A V M Hobi. Bizi oradan takip ederseniz orada çekilişler, ürünler vesaire hepsi olacak. Evet dostlar, son olarak yeniden söylüyorum. Instagram adresimiz Karnaval A V M Hobi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın.